Grup toplantısıyla başlayalım. Erk, senin bir beklentin var mı? Önce öyle başlayayım.
Benim bir beklentim yok Can abi. Yani herkes hani Devlet Bahçeli bir erken seçim çağrısı yapar mı falan diye yıllardır tartışılıyor meseleler. Benim bu konuda bir beklentim yok. Yani yanılmayı da isterim doğrusu bu noktada. Ben hep başından beri şunu söyledim. 2015 yılından beri günahlarından birbirlerine çok bağlandılar. AKP ve MHP iktidarı. Aslında Erdoğan, Devlet Bahçeli Erdoğan'ı rehin almış falan değil. Erdoğan Devlet Bahçeli'yi rehin almış durumda. Bunu bir kere daha ifade edeyim. Nereden rehin almış durumda? İşte Sinan Ateş dosyası var. Onun dışında pek çok MHP'ye ilişkin dosyaların sürdüğünü, bekletildiğini biliyoruz. O nedenle Recep Tayyip Erdoğan ortağına karşı bunların hepsini bir şantaj malzemesi olarak tutuyor. Elbette MHP'nin oyu, hani transfer sezonu dedin, milletvekili satın alma meselesi dedin. Erdoğan bu hesapları yapar. Bir biçimde öyle ya da böyle MHP ile yoluna devam etmek ister. Devlet Bahçeli de iktidarda kalmayı ister. Aslında baraj altında kalacakken iktidarda kalmayı ister. Çünkü hani seçilmeden bu kadar büyük olanaklar, bu kadar büyük konfor elde edilmez. Bu kadar kadrolar elde edilmez. Aslında MHP ile AKP arasında epey uzun zamandır bir gerilim var. Bu gerilimin kaynaklarından biri de geçtiğimiz günlerdeki polis atamaları meselesiydi. Bütün ülkücü kadrolar, bütün MHP'liler oradan tırpalanmıştı. Aslında basit bir ne istedik de vermedik kavgası gibi görünüyor MHP ile AKP arasında. Erdoğan bu noktada temkinli. Ben şöyle tanımlamaya çalışayım bunu. İki parti arasında siyasi bir evlilik var. Ama AKP iktidarı daha önce de bir evlilik yaptı ve çok sıkıntılı bir boşanma süreci yaşandı. Cemaat bavulları camdan attı, etrafa bütün kirli çamaşırlar saçıldı. Erdoğan bunları istemez elbette. O nedenle buralarda biz yine böyle çok Ferdi Tayfur, onun ötesinde AKP'nin bir takım adımları, işte bazı kadro savaşları, bunları tekrar göreceğiz, yaşayacağız. İşte nedir? Hani bana Allah yeter yüzüğü, dosya tutmak filan, bunları göreceğiz önümüzdeki dönemde. Bir rahatsızlık da aldığım bilgilere, duyumlara göre MHP'den Bilal Erdoğan konusunda elbette. Yani Bilal Erdoğan konusunda sadece muhalefet, ya ne oluyor kardeşim, Bilal Erdoğan'a mı kaldık? Bir de Bilal Erdoğan'ı mı yıllarca çekeceğiz meselesi dışında AKP içerisinde de MHP'de de böyle çok büyük serzenişlerin olduğunu duyuyoruz. Çok büyük hani bu konuda sistemlerin ya da bu konuda tepkilerin olduğunu duyuyoruz. Buradaki kritik noktalardan birisi de bu.
Bilal Erdoğan'a aslında ayrı bir dosya açalım. İstersen şu MHP'yi bitirip. Yani katılıyorum büyük oranda. Yani genel olarak şunu söylemek lazım. Ben Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'dan hiç haz etmediğini sadece tahmin etmiyorum. Yani biliyorum. Yani de en Türkiye'de yaptığımız görüşmede o meşhur 17-25 saati durdurduğu şeyde açıkça yani hepimiz meydanlarda konuşmalarını da duyduk. Yani Erdoğan'ın büyük bir yolsuzluk dosyasına battığını ve Türkiye'yi o yolla uçuruma sürüklerken kendisini zenginleştirdiğini falan Bahçeli Türkiye'de herkesten iyi biliyor aslında. Ama işte dediğin gibi bir nokta geldi. Çıkarlar birleşti ve bir anda saf değiştirerek Erdoğan saflarına katıldı. Ama ben de bu yine de bu 29 Ekim resepsiyonuna katılmamanın önemli bir jest olduğunu düşünüyorum. Ve birçok MHP'li yorumcunun da aslında verdiği mesajlarda bir rahatsızlık senin dediğin gibi göze çarpıyor. Hatta ne dediler? Paralel yapılanma rahatsızlığı dediler değil mi? Emniyet atamalarından sonra MHP yanlısı gazeteler. Yani bu bize bir şeyi hatırlatıyor yani paralel yapılanmanın şimdi devlet içinde başka tarikatlar örgütleniyor. MHP'li kadrolar tasfiye oluyor diye bir rahatsızlık var. İkinci rahatsızlık doğru söylenen kulislerden bu Kıbrıs meselesinde çok net ortaya çıktı. Ben onun da aslında önemli buluyorum. Çünkü Amerikan basınında izlediğim kadarıyla Trump Erdoğan'la bir Kıbrıs çözümü üzerinde uzlaşmaya çalışıyor. Trump demeyelim de Amerikan yönetimi diyelim. Ve Amerikan yönetimi yani birçok dünyanın birçok sorunlu bölgesinde pratik çözümler geliştirirken Kıbrıs'ta da ya siz çekin şu askerleri, onun karşısında biz adayı bir ticaret adası haline getirelim, gül gibi yaşayıp gidelim gibi bir proje var. Ve bu Bahçeli'nin seçim sonrası Türkiye ilhak etsin yaklaşımıyla taban tabana zıt. Orada bir çelişki olduğu da belli. Bu arada işte kulislere yansıyan bir takım mafya liderlerinin yurt dışına çıkarılması, MHP'ye yakın ya da onlara yönelik bir operasyon haberleri geliyor. Yani birikiyor dediğin gibi. Başka dedikodular da var. İyi Parti ile Erdoğan arasında böyle bir alttan şey haberleşme olduğuna dair ki İyi Parti ile MHP'nin bayağı bir itişme olduğu hatırlatılırsa burada da bir var. Ben de böyle çok radikal bir şey beklemiyorum yarınki konuşmada ama bir diş gösterme, bir bilek güreşi, ya biz buradayız, bize bunu yapamazsın mesajı veriliyor belli ki. Bunu görmek lazım.
Fakat yani bir şeye girişirse ben bunun süreçle de, yürüyen süreçle de çok doğrudan ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani süreçte bir aksama olursa gerçekten o zaman hani MHP'nin şeyi gereksiz duruma düşebilir. Yani bu işi MHP sürüklediği için barış sürecini eğer gerçekten bu iş olmazsa, bir yerde takılırsa o zaman MHP'ye gerek de kalmayabilir. Çünkü şu anda varlık nedeni neredeyse ona dönüştü. O zaman daha radikal milliyetçi bir çevreyle Erdoğan'ın bir işbirliğinin gündeme gelebileceğini de uzun vadede düşünüyorum yani. Hani yani bir ille bir takoz gerekecek AKP tek başına götüremediği için. Bir dönem işte Gülen cemaatiyle götürdü. Sonra onun yerine MHP aldı. MHP'de olmazsa bir şey lazım, yeni bir tampon lazım. Ve orada hani hakikaten eğer Kürt barışı olmayacaksa aşırı milliyetçilerle yürüyebilir Erdoğan diye düşünüyorum.